Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere P E S, P E S Extreme altı versiyon bir kurulum kurulumunu göstereceğim. Ee, bunun için ilk önce tarayıcımıza giriyoruz. Tarayıcımıza girdikten sonra buraya Türkçe Spiker yazıyoruz. Türkçe Spiker nokta com adresine giriyoruz. Türkçe Spiker nokta com adresinden sonra buraya tıklıyoruz. Açılıyor arkadaşlar Türkçe Spiker nokta com. Bu arada arkadaşlar bu kanalımızın ilk videosu. Bu yüzden bol bol bol, bol abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buraya çıkan yazıya P E S Extreme altı versiyon bir çıktı haberinin altına giriyoruz. Haberine tıklıyoruz. Yükleniyor hala arkadaşlar. Şurada yükleniyor hala. Ve burada işte P E S'i buraya okuyabilirsiniz arkadaşlar. P E S iki bin içerik yazıyor. Buraya aslında hiç okumaya gerek yok. Çünkü direkt ben orada arayüzde zaten her şeyi göreceksiniz. Burada arkadaşlar burası önemli. Tek link kısmı var. Boyut altı nokta sekiz gigabayt e, boyutu olduğu için bu tek link bayağı uzun sürecek. Bu da bir gigabaytlık var. Ben otuz altı gigabayt part dedim. Her, her bir part iki yüz megabayt daha yavaş sürüyor arkadaşlar. Yani daha hızlı gidiyor. O yüzden zaman kaybolmadan hepsini yükledim. Yani otuz altı partını yüklemem, yani yüklemeyi tavsiye ederim ben. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Birinci parta tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buraya, buraya download now diyoruz. Ve indirme download now dedikten sonra indirmeye başlıyor. Ben indirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu önemli bir kısım. Oyununuz orijinalse e, direktman direktman şey, aa, aslında ben onu sonra anlatayım. Devam. Şimdi dikkatinizi bozmayayım. Evet, şimdi otuz altı partını, partını da indirdikten sonra şey yapıyoruz. Her partını indirdikten sonra her partı bir klasör atın arkadaşlar. Ben Extreme altı yazdım. Ve her bir partı klasöre attım. otuz altı bak gördüğünüz gibi. otuz altısını da indirdikten sonra arkadaşlar birinci par-, part bire tek tek iki, iki, iki kere tıkla, iki kere tıklayınca ha, otuz altı parça birleştirip bir klasör içinde verecek size arkadaşlar. otuz altısını birleştirip bir klasör içinde verecek ama benimki niye açmadı? Heh, şimdi açtı. Bir klasör içinde işte bu WinRAR dosyasında altı, altı tane dosya olması lazım.
Bir şey de var, indirirken hata almayın arkadaşlar. Hata alırsanız tekrar baştan yükleyin. Evet arkadaşlar, bu, bu bir dakika. Şöyle seçiyoruz. Şunu seçmiyoruz. Şunu, şu altısını seçiyoruz. Ve masa üstüne atıyoruz. Benim ben attığım için şey yapmayacağım. Bunu attıktan sonra hepsi, şunların hepsini bir anda verecek şöyle. Masa üstüne. Ben indirmeyeceğim. Bunu sil. Bu niye geldi bilmiyorum. Ee, artık da onları bir yeni, yeni bir klasör atın. Yeni klasör. Ben açtım arkadaşlar şu an. İşte şöyle otomatik kurulum diyor. Otomatik kurulum eksiğe sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Ve şey geliyor arkadaşlar. Buna evet diyorsunuz. Evet dedikten sonra oyununuz orijinal mi değil mi diye soru geliyor. Bu burası önemli. Burayı dinleyin. Oyununuz orijinalse Steam ve R L Game gibi gibi ve benzeri şeylerden yüklediyseniz oyununuz orijinaldir. Ama torrent ve benzeri yerlerden yükle, indirdiyseniz oyununuz orijinal değildir. Oyununuz orijinal değilse bir nokta sıfır üç güncellemesine sahip olmanız lazım. Oyunum orijinal değil. Çünkü ben bir nokta sıfır üç güncellemesine kurdum bilgisayarıma ve hayır deyince bakın direktman çıktı. Çünkü ben o güncellemeye sahip olduğum için e, yüklemeye hazır yani benimki. Yüklemeyi başlat diyoruz arkadaşlar. Şu anda dosyalar yükleniyor. Sabırla bekleyiniz diye bir şey çıkıyor. Burayı sabırla bekleyeceğiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. E, bu bilgisayarınızın hızına bağlı on beş ila yirmi, yani en fazla on beş ya da on beş ila yirmi dakika arası bir hıza hızla biter. Benim benim sekiz dokuz dakika olması lazım bütün şey. Ben yüklemeyeceğim indirdiğim için arkadaşlar. Bu bittikten sonra bu bittikten sonra arkadaşlar e, burada bir bilgi kısmı çıkacak. Yüklemesi tamamlanacak. Oraya tamam diyorsunuz ve direktman buraya tıklıyorsunuz sağ çapraz. Buraya tıkladıktan sonra şöyle bir kısa yol geliyor arkadaşlar size. Böyle bir kısa yol. Şöyle. Buraya tıklayın arkadaşlar. Diyorsunuz. Ama bu artık bir de önemli kısım var. Artık şu kısa yoldan değil, PES iki bin on altı kısa yoldan değil, Extreme on altı V bir versiyon bir arayüzünden gireceksiniz arkadaşlar. Buraya her girdiğinizde e, hep yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Her ama tek bir kere değil. Her girişinizde yönetici olarak çalıştır demeniz lazım. Versiyon kontrol yapılıyor diyor. Kontrol tamamlandı diyor. Extreme on altı versiyonunuz güncel diyor bana. Ve bu geliyor arkadaşlar. Bak bu burada teşekkür videosu, teşekkür haberi gelecek. Geldi yani. İşte burada modları var arkadaşlar. Menü modları, scoreboardlar. İşte mesela League T V. Ben e, böyle yapınca yama başarıyla aktifleştirildi diyor bak. Hakem formaları, işte Bundesliga ve benzeri şeyler işte.
Ben bunu kullanıyorum. Siz bilirsiniz. Öyle atıyorum işte. Burada oyunuz ilk girdiğinizde hangi takımlıysanız yazan, mesela Trabzonlu, Konyalı, Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Bursasporlu ve Beşiktaşlıysanız ve o takımınızın üstüne, mesela ben Galatasaraylıyım. Buraya tıkladıktan sonra aktifleştir derseniz bakın burada yama başarılı aktifleştir. Artık her oyunuza girdiğinizde bu kısım çıkacak. Mesela ben Fenerbahçelisiniz ya, bu kısım çıkacak her oyuna girişinizde. Ben Galatasaraylıyım, böyle yapıyorum. Diğer modlar. Mesela bu ülke bayrakları, federasyon bayrakları. Bu güncel bir logo olduğu için ben federasyon bayraklarını seçmeyi seçiyorum. Ondan sonra böyle canlı çimler mesela. Göz yormayan çimler. Ben göz yormayan çimleri tavsiye ediyorum. Siz bilirsiniz yine. Buradan ayarlar ayarlar kısmı ayarlara gelseniz PES iki bin on altı kısmına kısmına ulaşırsınız. Bakın geldi. İşte buradan ayarla klavye falan. Onları ayarlarsınız zaten onları. Ee, çıkıyorum ben buradan. Oyunu başlat deyince zaten oyununuz başlıyor. İnşallah ya video olmuştur. Ee, kurulum o kadar çok basit. Ee, keyifli oynamanızı istiyorum PES on altıyı. Bol bol like atın. Bu kanalımızın ilk videosu. Bol bol like atın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.